Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Muhterem kardeşler, bugün Kur'an-ı Kerim'de Firavun'un özelliklerini yaptığımız ikinci ders. Dün ilk başlamıştık. Firavun'un özellikleri nelerdir? Acaba bu özellikleri tanıyalım. Bizde bu özelliklerden var mı? Allahu Teala Firavun'u bize niye anlatmıştı? Anlattı ki bu özellikler varsa sizde bunları tedavi edin, terk edin diye anlattı. İşte biz de acaba Rabbimiz onlarca ayet-i kerimede Firavun'un özelliklerinden bahsediyor. Niçin yani bize Firavun'u niye anlatıyorsun ya Rabbi? Kulum siz de böyle olmayın diye anlatıyorum. Onu tanıyın, onun gibi olmayın diye. Hani demişler ya edebi nereden öğrendin diye. Demiş ki edepsizden öğrendim. Nasıl öğrendin? Edepsizin yaptıklarına baktım. Onun yaptıklarını yapmadım. İşte böylece edepli oldum. İşte Firavun'u öğrenip Firavun'un yaptıklarını yapmamak. Allah-u Teala uzun uzun anlatmış bize. Şimdi Firavun'un dünkü dersimizde şatafata düşkün olduğu, ondan sonra zalim olduğu, suçlu suçsuz ayırmadı, sonra öfkelendiği zaman çılgına döndüğü, böyle tamamen kendini kaybettiği özelliklerini saymıştık. En başlı sadece kendi çıkarlarını düşünür, kendi menfaatini düşünür, küçük hesaplar yapar, sözünde durmaz, uğursuzluğa inanır, öğüt almaz, yanındakilerinin şişirmesine gelir. Ondan sonra niyet okuması yapar. Hep de kötüye yorar. Her şeyi kötüye yorar. Her şeye karar verme hakkını kendinde görür. Ben ne dersem o olacak der. Benden habersiz kimse bir şey yapamaz. Hiçbirinizin böyle bir hakkı yoktur der. Etrafındakilere bu şekilde davranır diye özellikle anlatmıştık. Çok yakın yani Firavun sanki böyle hiç bir daha hayatımızda karşımıza gelmeyecek uzak bir adammış gibi zannediyoruz biz Kur'an-ı Kerim'de Firavun'u okuyunca. Hz. Musa zamanında yaşamış, ölmüş, geçmiş bir adam. Tamam, Firavun diye bir şey bitti. Ama bu Firavun'un özelliklerini taşıyan insanlar aramızda ve Müslümanım diye de yaşıyor olabilirler. Bizlerden de bu Firavun'un özelliklerine sahip, hele de belki 7, 8, 10 tane özelliğine birden sahip olan insanlar çıkabilir. Adım şey değil, Firavun değil ama aynı Firavun gibi. Ne yapacağız? O adama biz Firavun demeyeceğiz ama şu özelliklerin yanlış olduğunu kendisi görüp düzeltmesi için bu dersi yapıyoruz kardeşler. Evet, şimdi devam edelim inşallah. Yunus suresi 75. Firavun çok kibirlidir.
Başkalarını hor görür, küçük görür, kendini yüksek görür. Bakın ne diyor? Yunus Suresi 75. Firavun'a ve onun önde gelen çevresine Musa'yı ve Harun'u ayetlerimizde elçi olarak gönderdik. Fakat hemen büyüklendiler, kibirlendiler. Firavun kibirlidir. Zaten bütün sıkıntı da şeytanın bu kibir özelliğinden kaynaklanır. Kibire kapılan bir insan başkasının söylediği doğru sözü bile duymaz. Bakın Zuhruf Suresi 52. ayet-i kerimede nasıl kibirli olduğu anlatılıyor. Firavun yanındakilere şöyle söyledi. Ben mi hayırlıyım yoksa şu daha konuşmayı bile bilemeyen zavallı Musa mı? Fakir olan Musa mı daha hayırlı? Bak bak. Hz. Musa Aleyhisselam'ı nasıl küçük görüyor. Gördünüz mü? Hz. Musa Aleyhisselam'ın dilinde bir pelteklik varmış. Kekemeye benzer bir şey. Tam böyle söyleyemiyor konuşurken. Diyor ki ben mi hayırlıyım? Firavun kendini nasıl görüyorsa artık. Yoksa şu işte konuşmayı bile beceremeyen, iki lafı bir araya getiremeyen, bak bak bu lafı hatırlarsınız bir yerlerde. Kendi ağzınızdan da çıkmış olabilir. İki lafı bir araya getiremeyen falanca dersiniz ya, aynı Firavun'un lafı işte bu. Fakir, yoksul, şu aşağılık, zayıf, zavallı Musa mı daha hayırlı? Etrafındakiler öyle söylüyor. Görüyor musunuz? İnsanlara bakış tarzı nasıl? İnsanların saçının olmayışıyla, gözünün kör oluşuyla, ayağının topal oluşuyla veya dilinin kekeme oluşuyla veya başka başka herhangi bir şeyiyle dalga geçmek Firavun ahlakıdır. Oraya bakarak kendisini daha üstün olduğunu düşünmek, zannetmek Firavun ahlakıdır. Bundan dolayı kibirlenmek. Ben senin önüne oturacağım da senden ders alacağım, öyle mi? Ho ho. İşte bu kibir işte. Firavun kibirlidir. Kibirli olunca da kibirli insan birçok şeyler yapabilir ama tek bir şey yapamaz kardeşler. Kibirli insan kulağına hak söz girmez. Kibirli insanın kulağına hak söz, doğru söz girmez. Peygamberimiz bunu hadis-i şerifte açıklıyor. Buyuruyor ki, kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Hemen sahabe soruyor, ya Resulallah, biz hepimiz elbisemizin güzel olması hoşumuza gider. Bu kibir midir? Peygamberimiz buyurdu ki o sizin dediğiniz kibir değildir. Kibir, hak sözü kabul etmemek ve insanları hor görmektir. Sen elbisen güzel ama oradaki elbisesi eski adama hor bakarsan işte sen kibirlisin. Yoksa senin elbisen güzel olsun, araban güzel olsun, kimseye bir şey yok. Adamın bir tanesinin jipinde giderken bir tane de böyle Murat gibi bir eski bir araba çıkmış kar günü, kış.
Jip'in sahibi Jip ya o yani. Diyor ki bize, ya şuna bak diyor ya, neyine güvenerek çıkmış diyor şu Murat. Murat 124 müydü? Öyle bir araba. Aa, gördün mü? Firavun ahlakı var sende işte. Niye sen kendi sahip olduklarından dolayı sen kendini yüce, öbürünü hor görüyorsun. Onu hakir görüyor. Hakir görüyor. İşte bu kibir. Bir de birinci madde, hak söze tamam demez. Doğru söz kimden gelirse gelsin eyvallah, düşmanımdan da gelse kimden gelirse gelsin eyvallah diyen bir adam kibirli değildir. Senden mi bileceğiz ya? Yürü git. Dediğin an kibirlisin işte. Zerre kadar bu duygu varsa sen de cennete giremezsin. Peygamberimiz söyledi, ben söylemiyorum. Cennete giremezsin. Ne olacak? Temizlenip girersin. Nasıl temizleneceksin? Ya bu dünyada gözyaşlarıyla yıkanırsın, öbür tarafta ateşle yıkanırsın. Nasıl istersen. Tövbe istiğfar edersin. Ya Rabbi bu kibirden beni kurtar dersin. Gider toprağa kendini yüzünü sürersin. O insanlardan gider özür dilersin. Ayaklarını öpersin. Zor tabii, yapamazsın bunları. Öyle olunca da öbür tarafta temizlenirsin. Ateş de temizler. Bir bıçak kirli pis bir şeye girse temizlenmek için silmek olur, yıkamak olur. Ateşe soksan ateş yaksa o da yine temizlemiş olur. Öbür tarafta silmek yok. Ateşle temizlerler. Ondan sonra girersin cennete. Ama kalbinde o zerre kadar kibir olduğu sürece giremezsin kardeşim. Kibirliler maalesef ki Firavun'un özelliklerinden bir özellik taşıyorlar. Emri altındakilere, Firavun'un bir özelliği, kontrolü altındakilere baskı yapar. Emri altında, hegemonyası altında. Mesela öğretmen olsa öğrencilerine baskıcıdır. Ne bileyim, idareci olsa yanındaki çalışan insanlara, memurlarına baskıcıdır. İllallah eder insanlar ondan. Disiplin falan değildir, ego tatminidir onunki. Ben geldiğim zaman sessiz olacak herkes. Ben geldiğim zaman niye sessiz olacak? Sen ders mi anlatıyorsun? Öğretmensin, o anda derse başladın mı? Yok. Derse başla susar öğrenciler. Yok, ben sınıfa girdim mi çıt çıt. Niye? Ego tatmini. Ben geldiğim zaman herkes mum gibi olacak. Herkes işinde, emri altındakilere, kontrolü altındakilere baskıcı. Yunus suresi 83. Sonunda Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden gençlerden başka kimse inanamadı korkudan. Niye? Firavun ve onun arkadaşlarından çekindikleri için. Çünkü çok kötü azap ediyorlardı insanlara. Baskı. Çünkü Firavun gerçekten yeryüzünde büyüklenen bir zorbaydı. Gerçekten haddi aşanlardandı. Ya işçine sen niye öyle davranıyorsun? Hakkın yok ki. En fazla ne dersin? Kardeşim işine son veriyorum. Al maaşın, tazminatın, güle güle. Sen onun insani özelliklerini ezmeye, hakaret etmeye hakkın yok ki.
Ya bana zarar uğrattı. Olabilir. Zarar uğrattıysa tazmin etmek için dersin ki şu şeyi yapacağız, maaştan keseceğiz. Ama hakaret etmeye hakkın yok. Baskı kurmaya hakkın yok. Emri altındaki, yönetimi altındakilere, evinde çoluk çocuğuna baskı kurmaya hakkın yok. Nasihat edersin. Birisi geldi Peygamberimizin hanımına sordu Hazreti Ayşe'ye. Peygamberimiz hanımlarını döver miydi diye. Yani seni döver miydi diye açıkça sordu. O da dedi ki sen neden bahsediyorsun dedi ya. Peygamberimiz değil bir kadına vurmayı bir hayvana bile vurmamıştır. Sen neden bahsediyorsun dedi. Baskı yok. Hiç baskı yok. Anlattı, öğretti, izah etti, örnek oldu, dua etti. Baskı yok ama. İlla bunu yap. İstiyorsan yap, istemiyorsan yapma, bu kadar. Aklım var, fikrim var. Ben sana yol gösterdim. Ama Firavun ahlakı illa dediğim olacak. Baskı yaparak. İnsanlar senin dediğini yaparlar. Ama senden nefret ederler. Ama senin olmadığın yerde sana büyük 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 ihanet ederler. Sen varken her şey düz süt limandır sana göre. Ama olmadığın anda o insanlardan sen öyle zararlar görürsün ki aklın hayalin durur. Ne yapacaksın o zaman? İnsana sen kötülük yapıyorsan bil ki o insanın da sana kötülük yapma imkanları vardır. Sen sadece sen mi kötüsün zannediyorsun? Her insanda nice kötülükler vardır. Yapmayacaklarını düşünme. Her insanın fırsatında her türlü fırsat, imkan, eline her türlü imkan geçer. Bir tane adam anlatıyor. İki işçi konuşurken duydum diyor. Lokantada çalışan iki işçi. 18 litrelik yağın dibini küçücük deldim diyor. Bir de üst taraftan deldim. O getirdim o yağı da tam böyle su giderinin kenarına koydum teneke yağı. Damla damla oradan tenekeden akıp gidiyor yağ. Patronun haberi ruhu bile yok. 18 litre yağ aktı gitti diyor. Buyur hadi. Baş gelebilir misin sen? Öyleyse ne yapacaksın? Emrin altındakileri seveceksin. Kendini sevdireceksin. Onları sana ihanet etmeyecek hale getireceksin. Döv hanımını, söv hanımını. Her türlü hakaret et. Beş paralık yap. Değer verme, hakaret et. Onu gözünde küçült. Seni geldiğine geleceğine pişman olsun. Seninle evlendiğine evleneceğine. Ondan sonra yarın karşısına başka bir tane adam çıksın. Canım, cicim, çiçeğim, hayatım, güzelim desin. Ondan sonra onun kafası karışsın. Burada suçlu sadece kadın mıdır? Ahlaksızlığı mı tavsiye ediyorsun hocam? Hayır. Sadece suçlu kadın mı onu söylüyorum ben. Senin bu kadının bu hale gelmesinde hiç etkin rolün olmadı mı? Bir gün güzel bir söz söylemedin ki.
Ben kocayım dediğim olur. Baskıcı Firavun tipi bu. Evet. Mal, mülk ve saltanatını, gücünü hayırlı işlerin için değil, tam tersine nerede hayırsız, nerede İslam karşıtı, nerede kötülük var, onun için kullanır Firavun tipi insan. Musa dedi ki, Rabbimiz şüphesiz sen Firavun'a ve onun çevresine dünya hayatında bir çekicilik, güç, ihtişam ve mallar, zenginlik verdin. Rabbimiz senin yolundan saptırmaları için mi? Bunlar bu paraları hep senin malları senin yolundan saptırmak için, azgınlık için kullanıyorlar. Rabbimiz mallarını yerin dibine geçir, onların kalplerinin üzerine şiddetle bağla, onlar acı azabı görecekleri zamana kadar iman etmiyorlar, etmeyecekler. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Firavun tipli insanlara bedduası vardır. Ne kadar malın çok olursa olsun berbat olur gidersin. Rezil rüsva olur gidersin. Batar gidersin. Çoluk çocuğun yüzüne bakmaz gidersin. Hak yolunu harcayacaksın. Hem ömrünü hem malını. Bulunduğun makamı hak yoluna harcayacaksın. İnsanlara hizmet için, Allah'ın rızası için kullanacaksın. Kendi nefsin, zevkin veyahut da yakın küçük bir grup çevrenin menfaati için kullanamazsın. Haramdır. Firavun arkadaşlar aptaldır. Diyeceksin ki ya nereden çıkartıyorsun hocam? Ayet-i kerimeden çıkartıyor. Bak Yunus suresi 90. Biz İsrailoğullarını denizden geçtik. Hazreti Musa 12 bin kişilik İsrailoğullarını yanından denizin içinden geçirdi karşıya. Firavun ve askerler de kılıçlar ellerinde kıtır kıtır kesecekler. Atlarla koşuyorlar. Ya bir dur. Lan nasıl Firavunsun sen? Kafan çalışmıyor mu? O deniz senin için mi açıldı? Ya ortadaki sahneyi görmüyor musun? Onlar geçiyor. Lan bir değişik bir şey var sahne yani. Bir dur bir düşün. Hayda hiç. Sanki onlara açılmış. Daldılar onlarla beraber onların arkasından denize. Ne oldu? İsrailoğullarındaki son kişi sahile çıktı. Bunların hepsi de denizin içine toplanmış oldu. Aradaki mesafe o kadardı. Kapatabildi. İki denizin iki yakası bir araya getirildi. Bunu düşünemeyecek kadar da aptal. Bunu düşünemeyecek kadar aptal. Kibir gözünü bağladığı zaman insan aptallaşır. Ya bu deniz sana mı açıldı? Firavun'a <laughs> soruyorum ben şimdi. Bu sofra sana mı kuruldu? Nasıl oturursun sen buraya? Aptal.
Bir düşün bakalım ya. Bu ortadaki mucizevi olayı düşün. Mucizeyi bırak. Hani sen diyorsun ya sihir. Bu sihirbaz sihriyle bu denizi açtıysa senin için mi açtı? O kadar mı kafan çalışmıyor? Geçer o tarafa tekrar kapatır ya sihirse bile. Sen geberir gidersin. Bunu düşünemiyor musun? Düşünemiyorum. Aptal mısın? Evet aptalım. Firavun böyle. Arkadaşlar Firavun tipli insanlar bugün toplumda yaşıyor. Kârını zararını düşünemeyecek kadar aptal. Anlatsan da görmüyor, duymuyor, anlamıyor. Kardeşim şunu yapma bak bu yanlış. Seni mahveder. Yok yine aynı şeyi biliyor, yapıyor. Bana gelip de akıl isteyen çok oldu şimdiye kadar kardeşler. Hani dost muhabbet ortamında konuşuyoruz. Akıl isteyip de akıl verdiğim aklı uygulayan insan 100 kişide ya 2'dir ya 3'tür. Herkes kendi aklını uygular. Zaten aklında bir şey vardır da senden onun tasdikini ister. Tasdiklersen ne ala, zaten kendi aklını uygular. Tasdiklemez de başka bir akıl verirsen o seninkini tutmaz. Yine gider kendininkini yapar. %2'dir %3'tür yani. 100 kişi gelip benden bunu nasıl yapayım hocam akıl ver deyip de şöyle yap deyince yapan %2 %3'tür. Geri kalan herkes kendi aklını yapar. Niye? Aptallık ayrı bir şey. Allah herkese vermez o nimeti. <laughs> Ne diyeyim yani? Anlatsan da anlamayan tipler var. Göstersen de göremeyen tipler var. Hz. İsa Aleyhisselam bir gün kaçarmış koşa koşa. Birisi gitmiş, yakalamış. Ey İsa nereye kaçıyorsun? Köre okudum, gözleri açıldı. Ölüyü okudum, dirildi. Alacaya okudum, iyileşti. Ama ahmağa okudum, hiç fayda etmedi. Ahmaktan kaçıyorum. Aptaldan kaçıyorum. Aptaldan kaçıyorum. Anlayışsızdan kaçıyorum. Fayda etmedi diyor. Öbürleri ölü dirildi ama bu buna fayda etmedi diyor. Ondan kaçıyorum ben diyor. Aptal, Firavun aptal. Hakkı söylendiği zaman hala kendi kafasından giden adam aptaldır. Ona da yapacak bir şey yok. Kaçmak lazım. Mevlana da güzel bir şey söylüyor. Bak bu da aynı şeyin benzeri. Ahmaka, aptala verilecek en güzel cevap susmaktır. Susmaktır. Bak, aptal olmasa ayağına iki tane peygamber gitmiş. Allahu Teala özel iki peygamberini Firavun'un ayağına kadar göndermiş. Böyle bir nimeti fark etmez miydi? Bir dakika ya ne oluyoruz? Bir dakika bana. Bir dakika ya sizi ben bir ciddiye alayım da şöyle bir. Ey Musa tamam bir anlat bakayım nedir ya bu anlatmak istediğin şey? Yanındakilere arkadaşlar bir bizi müsaade edin bir baş başa bırakın. Bir dinlemek istiyorum ya. Musa, Harun gelin şöyle bir oturalım. Siz değişik bir şey söylüyorsunuz. Yani hayırdır? Ne anlatıyorsunuz? Ya bunu dahi diyemez mi insan ya? Bir oturalım bir konuşalım bakalım ya. Bir anlamaya çalışayım yani. İki peygamber gitmiş ayağına.
Ve bak ne diyor? Haydi Firavun'a git çünkü o azmıştır. Ona de ki Hz. Musa Aleyhisselam üst perdeden konuşmadı. Firavun huyunu biliyor. Allah-u Teala da zaten dedi ki onlara yumuşak söz söyleyin Firavun'a. İster misin seni temizlenesin? Seni Rabbine ileteyim. Ona karşı huşu ile takva ile dolasın. En güzel şekilde seni ben Rabbine kul yapacak yolları göstereyim. İster misin? İster misin temizlenesin? İyi bir insan olasın. Bu tarzda konuştular Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa ile Hazreti Harun. Hem de bak sana mucizeleri de var. Gösterelim. Hemen yalanladı ve isyan etti, karşı geldi. Yok ya öyle şey mi olur dedi, bırakın dedi. Aptal olmasaydı demez miydi ya bir gel bakayım ne diyorsun sen ya. Bir çocuk bile sana amca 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 diye eteğinden çekse dönersin yavrucuğum hayırdır ne diyorsun? Çok işim var ama yani söyle bakayım, çok ısrarla bir şey söylüyorsun. Bir dakika ayırırsın değil mi? Yürü git diyorsun lan, yürü git diyorsun, o çocuk diyor ki abi arabanı çalıyorlar diyor. Aptal olduğun için o bir dakika zaman ayırmadan adamlar arabanı götürdüler. Ya evin yanıyor diyecek belki çocuk senin. Abi falan yerde cüzdanını düşürdüm bak şu adam aldı söyleyecek belki onu. Sana ama diyorsun ki yürü git diyorsun. Tamam giderim ben de. Aptallara yapacak bir şey yok. Ya ayağına iki peygamber gelmiş. Adem Hoca sohbet etmemiş yani onlara. İki peygamber gelmiş. Veya bir dakika ne oluyoruz dememişler. Bu aptallık değil mi? Firavun son nefesine kadar hakkı, gerçeği görmek istememiştir. Öyle olunca da Allahu Teala ona görmeye fırsat vermemiştir. Görmek istemeyenden daha kör, duymak istemeyenden daha sağır kimse olamaz. İstememiş bu adam. Bak, deniz yarıldı, hep beraber içinde boğulurlarken tam böyle su kık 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 boğulma noktasında melekleri gördü. O sırada dedi ki ben de aha inanıyorum dedi. Ben de Müslümanlardanım dedi. İsrailoğullarının inandığı Allah'a inanıyorum dedi. Melekler güldüler. He, şimdi mi dediler ya. El-ane şimdi mi? Geçti. Geçti borun pazarı süreçlerini diye. Fakat asayte min kabl. Sen daha önceden çok isyan etmiştin. Ey Firavun, biz seni bilmiyoruz mu? Neyi kandırmaya çalışıyorsun sen? Ya ben inandım inandım. Geçti.
Gözüyle gördükten sonra inanmak diye bir şey söz konusu olmaz ki. Öbür taraftaki, öbür aleme giden bütün kafirler hepsi Müslüman olmuştur. Allah inanıyor mu? Evet inanıyorum. Ahiret, evet. Cennet var mı? Var. Nasıl, ne oldu? Niye inanıyor? Hepsini gördüm abi. Ama işi fayda yok yani. Gördükten sonra inandığının sana faydası olmaz. Firavun bile inandı bak. Yunus suresi 90. ayet. Görmek istememiştir. Duymak istememiştir. Ne anlatırsan anlat. Kalbine insan Allah kilit vurmaz. Allah mühür vurmaz. İnsan kendisi kendi kalbini kilitler, kilidini de denize atar. İstemiyorum, benim ilgim yok. Bir tane delikanlıyı sohbete çağırıyorlar Ankara'da. Babası da yalvarıyor, hocam bir sohbete çağır, o da gelsin diye. Tamam dedim ya, gençler çağırın. Gitmişler gençler. Mahalleden çocuk. Demiş ya ben gelmem demiş. Tamam, aradan bir 15-20 gün geçti, dedim ki bir daha haber gönderdim. Çağırın da gelsin. Bir daha gitmiş de bu sefer demiş ki lan ne işim olur benim sohbetten muhabbetten demiş. Gençler dedim ki gençler bir daha söylemeyin. 3 olursa dedim dikkat edin dedim. Ona kilit vurulur, Allah muhafaza. Bırakın dedim. Belki nasibi burada değildir, başka yerdedir. İnsan kendi kilidini kendi vurur kardeşim. Allah-u Teala zalim mi sensin gelsin senin kalbine mühür vursun. Yarın demez misin Allah'ım ben iman edecektim ama kalbime mühür vurdum, ben ne yapacağım? Oradaki mühür vurmak ne? Sen gidersin pislik, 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 pislik. Tövbe etme imkanları, sana uyarılar, şunlar bunlar gelir. Sen, hala pislik. Al o zaman derler. Pislik misin? Git hadi bakalım. Ama sen yaptın bunu yani. Allah-u Teala zulmetmez. Ve mallahu bizallamin lil abid. Allah kullarına zulmedici değildir. Ve ma zalemnahum velakin kanu enfusahum yazlumun. Onlara biz zulmetmedik. Onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Bunlar ayet okudukları. Allah muhafaza. Allah diyor ilk sayfayı okuyor. Hatemallahu ala, Allah onların kalplerine mühür vurmuştur. Hemen soru geliyor öğrenciden. Hocam bu adamların suçunu Allah bunların kalplerine mühür vurduysa nasıl iman edecekler? Kur'an'ın devamını okusan anlayacaksın ama işte okumadan acelece soruyorsun. Söyleyelim yani. Allah-u Teala bir kuluna durduğu yerde zulümle, zalimlikle getirip kalbine mühür vurmaz. Öyle olsaydı Allah niye kalp versin sana ya? Niye peygamber göndersin? Ama öyle bir hale gelirsin ki sen kendi kilidini kendin vurursun. Kendi düğmene kendin basarsın. Kendi mührünü kendin vurursun. Ya. Etrafındakilere kötü örnektir. Etrafındakileri hep onun emrine uymuşlardı. Hud suresi 97. Ne diyorlarsa onu yapıyorlardı. Ama o da nasıldı? Doğruya götürücü, iyiye götürücü değildi. Hani böyle şeyler vardır, tipler vardır. Yanında 8-10 tane de avanesi vardır. Nerede yaramazlık işler, kötü işler varsa hep oraya gönder. Hadi şöyle bir şey yapalım, hadi böyle yapalım. İyi önderlik yapıyorsun, güzel liderlik yapıyorsun ama yanlış yapıyorsun. Onların hepsinin günahından sen de sorumlu olursun. Dikkat et.
Arkadaşlarını nereye teşvik ediyorsun? Firavun hep böyle kötü işlere teşvik edermiş. Hud 97, 98, 99. Hep beraber onların önüne geçti, doğruca cehenneme götürdü diyor. Sonunda vardıkları yer ne kötü bir yerdir. Ateşe götürdü onları diyor. Senin arkadaşların seni nereye götürüyor, sen arkadaşlarını nereye götürüyorsun? Son nereye gider bu işin? Azgındır Firavun. Yani nefsi istek ve arzuları son sınırdadır. Onun için tek bir şey vardır. İstek ve arzularını tatmin etmek. Yeme, içme, cinsellik, gezme, tozma hepsi bu. Başka başka yok. Hayat dediğim budur Firavun için. Ve bunu imkanları çok olduğu için son noktaya kadar yapar. Yani bir insan bir yemekte bir yemek yer. Yani 18 çeşit yemek yemeye çalışmaz ki. Azgınlık bu. Azgınlık. Öbür taraftan siz hayal edin artık, ben söylemeyeyim. Yaptığı iyiliği ilk fırsatta başa kakar Firavun. Musa Aleyhisselam'ı sarayda büyüdü ya. Ondan sonra da oradan kaçtı, birisiyle kavga oldu. Dönüp geldiği zaman ilk karşılaştıkları sahnede dedi ki, ey Musa dedi, sen dedi biz seni daha çocukken alıp büyütmedik mi dedi. Sen dedi bizim aramızda dedi nice dedi ömür sürdün dedi. Bizim ekmeğimizi yedin dedi. İlk fırsatta nankör şey yaptı, başa kalktı. Bir yaptığı iyiliği başa kakan adam gördünüz mü? Deyin ki içinizden bu adamda Firavun'un özellikleri var. Ya iyi ne kadar bir şey yapsın hemen söyler bunu. Allah muhafaza. Sende var mı o özellik? Lütfen kendine sorar mısın? Bir adam sana iyilik yaptığın adam sana iyilik yaparsa sorun yok. İyilik yaptığın adam sana kötülük yaparsa başa kalkıyor musun, kalkmıyor musun? Ona değilse bile arkasından demiyor lan arkadaş biz de ona şöyle şöyle yapmıştık. Demiyor musun? Diyor musun? Demiyorum hocam. Eyvallah. Diyorum hocam. Bak buradasın. İyi bir şey değil. Hani konumuz neydi? Firavun nedir? Nasıl olunur? <laughs> Firavun olun diye uğraşmıyoruz yani. Allah muhafaza. Firavun o özelliklerimiz varsa atalım diye uğraşıyoruz ama konu başlığı tam oturdu yani. Bunu Esat buldu. Firavun nedir? Nasıl Firavun olunur? <laughs> Hangi özelliklere sahip olmamız lazım Firavun olmak için? Bugün de yemekte diyor ki Firavun olmak için diyor bir sohbet yetmedi, iki sohbet lazım baba. Çok fırın ekmek yemeler lazım Firavun olmak için insanların. Hakikaten Firavun olmak öyle kolay bir şey değil. Allah muhafaza. İşin muhabbetinde şakasındayız ama hakikaten kardeşler başa kalkmak Firavun özelliği. Ya hiç Firavun'u böyle dinlememiştiniz değil mi?
Lan direkt bize geliyor lafların hepsi ya. Hep bize geliyor, hep bize geliyor. Evet, bir tane daha size özelliğini söyleyeyim. Kendini uyanık zanneder. Alemi de hep uyuya zanneder. Şura 56. Ya bu Kur'an'a kurban olayım ya. Yani her şeyi söylüyor. Şuara suresi 56. Biz ise diyor Firavun yanındakilere, uyanık bir topluluğuz, gözü açık bir topluluğuz. Biz ciniz cin, adamı çarparız diyor. Halbuki farkında değil, kendi çarpılmış salak. İnsan kendini uyanık, başkalarını da saf zannediyorsa dikkat edin yani. Allah muhafaza. Tamam, burada kalmak zorundayız. Yarın dersimizde Firavun'u bitirir miyiz? <laughs> İnşallah bitiririz. Yoksa bayram sabahı da ben size Firavun'u anlatırım ha. <laughs> Dua edin bitirelim yarın akşam.